Herkese günaydın. Bugün 21 Temmuz 2019 Pazar. Ve şu anda saat 6:40. Bugün Çatak'a gidiyoruz. Bir doğa gezisi yapacağız. Vadi Doğa Sporları Kulübü ile beraber.
Başkan, Çay içer misin?
Arayın abi. Abi yok sağ ol. Mehmet Ali Fidan o da yolda.
Buraya gel, bir tane daha bırak.
Abi burada. Gençlik günaydın. Hoş geldiniz. Bütün hep Van'da soruyorum. Nereye gitmek istiyorsun? Karadeniz. Arkadaşlar Karadeniz'in bir fit üstüne çıkıyoruz. Arkadaşlar Karadeniz çok güzel bir yer. Ülkemizin her tarafı güzel bir yer. Ama gerçekten Van bütün Türkiye'yi bağrında barındıran bir şehir. Onu söyleyeyim. Karadeniz var, Ege var, İç Anadolu, Güney Doğu Anadolu ama bütün Türkiye'de sadece bir Van var. O yüzden Van'a önem verin. Van'ı tanıtın. Van'ı gezin. Karadeniz denizi gezmek istiyorsanız Bahçesaray, Çatak, İç Anadolu gezmek istiyorsanız Gürpınar ve ona göre başlayın. Her şey var Van'da. Travertenler, peri bacaları, dağlar, ovalar, kanyonlar, paraşüt alanları, kayak merkezleri, deniz. Bak Van Gölü değil, deniz. Van Denizi, koylar, her şey var. O yüzden Karadeniz'i merak edin ama önce bütün Van'ı bitirin. Sonra Karadeniz'e hep beraber gideriz. Arkadaşlar her zaman kurallarımızı söylüyoruz. Tekrar hatırlatacağız. Birincisi, hiçbir şekilde en küçük çöpü bile doğaya bırak. Ki hiçbir şekilde arkadaşlar alkol kullanmayın. Üçüncüsü arkadaşlar doğaya gittiğimiz zaman tek sıra halinde yürüyeceğiz. Yani ikinci bir sıra yok. El ele tutuşmak, yan yana yürümek, sohbet yok. Araçta durduğumuz yerde zaman sohbet edin, dinlendiğimiz zaman sohbet edin ama doğada yürüdüğümüz zaman lütfen bırakın biz de kuş seslerini duyalım. Biz de böcekleri, çekirgelerin sesini duyalım. Ya da bir rüzgar esintisiyle yaprakların hışıltısını biz de duyalım. Arkadaşlar indi bindi konusunda sigara dikkat edelim. Her indiğimizde hemen sigara yeltenmeyin arkadaşlar. Vadi Doğa Spor Kulübü şu iddiada bulunuyor. Biz örnek olan bir aileyiz. Çocuklara, çevreye, herkese örnek teşkil edecek insanlarız. Ve hepinizi ailemizden bir parça görüyoruz. O gözle bak. İndi binen lütfen sigaraya yeltenmeyin. Çünkü insanlar size farklı gözle bakıyor. Size bir öncü, bir farklı gözle bakıyor. O yüzden çok iyi örnek olmak zorundayız. Köye girdiğinde hadi bir sigara içelim, hadi çocuğuna bir sigara içelim. Lütfen olmasın. Ana molaların dışında sigara için. El ele tutuşmak kesinlikle yasak. Arkadaşlar sağlık sorunlarınızı bizimle paylaşın. Çekinmeyin. Sağlık sorunlarını lütfen bizimle paylaşın. Dediğim gibi bugünkü grup rehberini ben yapacağım. Arçımız orada. Barış Turgut olacak. Arkadaşlar ikincisi yani son kuralımız makamınız, mevkiniz, zenginliğiniz, fakirliğiniz, ırkınız, inancınız, her neyse siyasi görüşünüz, partizanlığınız lütfen burada kalsın. Biz kocaman bir aile olmak istiyorsak sadece insani karakterimizi ön plana çekeceğiz ve insani karakter çerçevesinde ve daha, daha da büyüyeceğiz. Bütün bunlara dikkat edersek güzel olur arkadaşlar. Benden bu kadar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Yoktur. İyisiniz arkadaşlar. Sayımızı alacağız. Başla.
4, 5, 6, 8,
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50. Benimle beraber arkadaşlar 51 kişiyiz. 51 kişi 50 kişiden sorumludur. Arkadaşlar kaptan araçları açalım. Araçlara geçelim arkadaşlar. Güney Doğu Anadolu ama bütün Türkiye'de sağ biraz daha ilerisinde. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? Görmek istedim. Ona göre. İyi ki de farklı. Van'da çok
Kanispi'de 20 dakikalık bir mola verdik. Normalde yılın bu zamanlarında Kanispi bu kadar gür akmaz, daha az olurdu. Bu yıl daha fazla gördüm. Daha coşkun. Çatak'ta bakkal önlerinde otlu peynir oluyor. Bu çok güzel Halilan peyniri diyorlar. 15 dakikalık bir mola verdik. Çatak merkezde eksik olan malzemeler alınıyor. İşte su ve benzeri şeyler. Biraz sonra kahvaltı için bir mola vereceğiz. Kahvaltı için mola verdik. Bir parkta mesire yeri var. Orada yapacağız burada. Ceviz ağacı güzel bir tercih. Kahvaltı için. Teşekkür ederim Ömer, sağ ol.
Baba batonu aldınız mı? Hiçbir şekilde en küçük çöpümüzü doğada bırakmıyoruz. Yediğimiz meyve kabuklarını topluyoruz, bir yere ona kurulu ama gelişi güzel atmayalım sağa sola, bir yere bırakalım kurur. Ama hadi Enes hızlı. Hızlı çantan.
Mola verdik. Mola yerlerimizden birisi de burası. Çok güzel dingin bir sesi var suyun akışı. Mola verdik. Burada enteresan boğum boğum bir ağaç var. Onu çekmek istedim. Ekibimiz şurada.
Manzara güzel. Çatak manzaralı bir mola verdik. Sen bize su mu getirdin? Burada mı oturuyorsun? Adın ne? Deniz, teşekkür ederiz su için. Çatak halkı misafirperver.
Ayakkabı dış kısmına da bırakabilirsiniz. Köy evidir. Ya siz bunu beklemiyordunuz. Sizi. Vallahi beklemiyordum. Beklemiyordunuz.
Biz ayrana razıyız yani sana göstersin.
Abi lütfen dışarıya, lütfen dışarıya. Abi al. Volkan abi var.
Var var, ayran var. Siz
Arkadaşa da dışarıda var. Tamam, ver. Var. Dışarıdaki.
Harika bir tat. Mükemmel.
Ciddi.
Git.
Ciddi. Malımı ne bu? Ha, sen git ben. Ne versen? İçmeyenler kimdi içeride? Ben. O dışarıda içmeyenler kim?
Ben içmemiştim. Ömer abi kaçıncı bardağın? 2. Emin miyiz?
Vallahi iki.
Tamam.
Ama ben bardakla yıkadım.
Tamam. Hak ettin abi.
Dur abi. Ahmet Babur abinin evindeyiz. Sağ olsun bize ayran ikramında bulundu. Sarnusan köyü, yani diğer ismi Karşıyaka köyü. Çatak'ın merkezinin hemen bir üst kısmında bulunan bir köy. Muhteşem bir doğası var. İnanmıyorsanız gelin bakın bizden sonra. Ayran için kendisine teşekkür ediyoruz. Ahmet abiye saygılar. Sağ olun.
Ahmet abi bir tanesi.
Ben bilseydim, siz bana bir alo deseydi burada yemek hazırlayacağım.
Ahmet abi.
Ahmet abi 12 çocuk da burada mı yaşıyor? Evlenmişler mi?
Yok. 4 tane kız vermişim koca.
He.
2 tane İstanbul'da, bir tane Van'da, bir tane de Çatak'ta.
He, maşallah.
Böyle yolda bir insan gelsin, bir çayını, bir ayranı, bir ekmeği yesin. Bu bize kalır. Bu dünya kimseye kalmamış.
Tamam.
Afiyet, afiyet.
Herkes ayağını oynatsın, oynat. Abi bir alkışlayalım ya. Ahmet abi sağ ol. Şundan iki tane içtim, halen doyamadım. Çok leziz bir su.
Bence domates meyve olmalıydı. Çatak'ta her 100-200 metrede bir böyle su kaynakları var. Her yerden su fışkırıyor. Doyumsuz ve güzel bir su. Bu vadi boyunca takip ettik dereyi. Çok güzel bir çay vardı. Çay boyunca ilerledik ve burada mağaraya doğru. Şu anda arkadaşlar içinde, biraz sonra oraya gideceğim. Karşıdan çekmek istedim. Arkadaşlar şu anda içeride poz veriyorlar. Mağarada fotoğraf çekimi için.
Baksana şey. Örümcek.
Bence güzel oldu. Fırsat buldukça kelebek fotoğrafları da çekiyor arkadaşlar. Çatak ve Bahçesaray'da çok güzel kelebek türleri olabiliyor. Az önce turuncu bir kelebek gördü Burak. Cidden desenleri, rengi inanılmaz güzeldi. Süpersin, süpersin. Yenge o ne? Kuskus salatası. Bir tadabilir miyim?
O birilerinden de yedim.
Gurmemiz Burak. Evet.
Makarna yiyoruz. Gülden Hanım'ın ellerinden.
Nasıldı?
Harika.
Gerçekten.
Vallahi dağda makarna yemek. Bir de yanında yoğurt var.
Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Geri döneceğiz.
Yemekten yemekten
Geldiğimiz her yerde evdekiler ya yemeğe davet ediyorlar, ya çaya davet ediyorlar, ya tandır ekmeği ikram ediyorlar ya da peynir. Ömer ne yapıyorsun?
Abi valla hani maydanoz başka bir şey bırakmamışlar, bir maydanoz bırakmışlar ya. Köy dediğin içinde domates olur, hıyar olur.
Aa, orada orada.
Nerede?
Zirvemizi yaptık, döndük. Şu anda yüzmek isteyen arkadaşlar gidiyor. Yüzecekler karşıda. Bu arada küçük bir detay, şurada golf sahası var. Belki de Van'daki tek golf sahası. Tabii mini küçük bir golf sahası. Oynayan var mı onu da bilmiyorum. Çok güzel bir saha var. Nou Camp'a benzettim ben. Maç yapmak isterdim. Karpuzun en güzel yeri ortası mı oluyor? Ömer abi gel tokuşturalım. Sen mi vuracaksın, ben mi vuracağım?
Gözümsün. Arkadaşlar bir etkinliği daha bitirmiş olduk. Vadi Doğa Spor Kulübü adına, ailesi adına herkese teşekkür ediyoruz. Bizim açımızdan güzel bir etkinlikti. Sizinle beraber yürümek daha da güzeldi, onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız için belki yorucu oldu ama bugün hava çok sıcaktı. İlk defa Van'da 36 dereceyi gördü. Bu gerçekten yüksek bir dereceydi. Abi ben keyif aldım. Bir sıkıntı olmuşsa benden ya da arkadaşlarımdan hepinizden özür dileriz. Amacımız kimseyi kırmak değil, tamamıyla insanları doğayla buluşturmak. Bu işi sadece ben değil, ekipteki bütün arkadaşlarımız bu işi gönüllü yapıyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bizimle olmasa bile doğaya gidin. Doğaya giderseniz doktora gitmezsiniz. Doktor <laughs> kesinlikle. Bravo, bravo. Doktor da sizinle beraber doğaya gelir ve daha mutlu olursunuz. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa paylaşalım. Eleştirinizi yüzümüze yapın. Hakikaten mutluluk duyacağız. Bundan gocunmayacağız. Eğer bir arkadaşım bizi eleştirirse bu bizi önemsediğini ve bizi sevdiğinin anlamına gelir.
Yasakları biraz kısıtlarsak iyi olur ya.
Bunda mutluluk duyarız.
Yasakları biraz kısıtlarsak iyi.
Yasaklar kısıtlasak. Arkadaşlar yasaklar sadece bizim kulüple alakalı değil. Yasaklar tüm Türkiye'de ve dünyada bütün spor kulüpleri için geçerli olan kurallardır. Bazı kulüpler bunu çiğniyorsa yanlış yapıyordur. Kurallar biz koymuyoruz. Var olan kuralları uyguluyoruz. Ve var olan kurallarda da taviz vermeyeceğimize dair karar almışız. Kurallar nedir? Yani yasakladığımız kurallar size zarar veren olgulardır. Size faydası olan, hiç faydası gördüğümüz hiçbir şey yasak değil. Biz kimseye elma yemeyin demedik. Ya da armut getirmeyin ya da işte kocaman karpuz <laughs> demedik arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun söyleyin. Herkes mutlu, herkes mutlu. Güzel. Devamını getirelim arkadaşlar. Fotoğraflarınızı bizim iki sayfamıza, Vadi Doğa Spor Kulübü'nün kendi sayfası var. Bir de Vadi Naz Foto etkinliğe katılan arkadaşların içinde olduğu bir grup var. Bütün fotoğraflarımızı orada paylaşıyoruz. Lütfen paylaşırken de albüm olarak paylaşın. Güzel arkadaşlar, Vadi Naz Foto albüm olarak paylaşın. Çatak Sarnusan, Sarnusan albüm ismi, ya da Çatak yapın ya da Sarnusan. Bugün tarihi atın. Orada paylaşın. Bizde olan fotoğrafta biz orada paylaşacağız. Özelden fotoğraf isteyen arkadaş varsa bizi arasın, onda sayfalarını atarız. WhatsApp'tan atarız. Bundan sonra Çatak'ın çıkışında alabalık için 10 dakika duracağız. 3 minibüste duracak. 10 dakika alabalık alıp devam edeceğiz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz. Doğayla kalın. Buyurun. Araçlarımıza geçelim.
Her etkinlik dönüşünde Çatak'ta alabalık tesisinde duruyoruz. Alabalık almak isteyen arkadaşlar oluyor.
Lütfen. Bir buçuk buraya, bir buçuk. Hemen iki tane bir buçuk yap. Sen alacak mısın?
Alamadım.
Kilosu 20 lira. Millet menfaatine. Tamam. Tamam mı? He? Hele fazla geldi. Tamam, bu tamam. Bir tane daha var abi.
Havuzda sadece bir tane sarı alabalık var.